Merhaba, biz ODTÜ Hayvan Dostlarıyız. 2010 senesinde okuldaki bazı hocalar ve öğrencilere birleşerek özellikle merkez sürü olarak bilinen bu kampüste herkesin tanıdığı Abbas'ın, Çorba'nın olduğu sürüdeki köpeklerle bir ekip kuruluyor ve şunu göstermek istiyorlar aslında okul yönetimine. Köpeklerle insanlar birlikte yaşayabilir. 3 sene önce biz resmi topluluk olarak kabul ediliyoruz. Genelde yıl içinde herhangi bir besleme yapan, veterinere götüren ya da herhangi bir departmanımızda çalışan insanları biz aktif üye olarak kabul ediyoruz. Şu an toplam 69 aktif üyemiz var.
Kedi beslemesi yapıyorum. Köpeklerle yürüyüşe çıkıyorum. Şu anda her günüm kedi ve köpekle geçiyor neredeyse. Sürekli bir görev almaya çalışıyorum toplulukta.
Topluluğun resmi bir geliri yok. Her resmi topluluk gibi aslında bizim de bir bütçemiz var kültür işlerinde. Ancak biz sokak hayvanlarıyla ilgilendiğimiz için ve sokak hayvanlarına aslında belediye bir bütçe ayırdığı için bizim tekrar bu bütçeyi kullanmamıza izin vermiyorlar. Bazı bağış etkinlikleriyle, dışarıdan gelen bağışlarla, yaptığımız tasarım ürünleri satarak bir gelir elde etmeye çalışıyoruz. Her ay bu şekilde ödemelerimizi düzenleyip veterinerlere düzenli ödeme yapıyoruz.
Bizim şu an aktif olarak çalıştığımız 4 veterinerimiz var. Ama normal koşullarda biz 10 veterinerle falan çalışıyoruz. İşte bunun içinde pansiyonlar falan da var.
Distemper, parvo gibi bulaşıcı hastalıklar oluyor. Bir köpekte görüldüğünde kardeşlerinde ya da yakındaki bütün köpeklerde görülmeye başlıyor ve tedavisi 1000 liradan başlayan hastalıklar bunlar. Araba kazaları çok karşılaştığımız vakalar. Kırık eklemlerde oynama gibi şeyler veterinerlerde gerçekten çok pahalı oluyor. Bunları karşılamak gerçekten yavaş yavaş zorlaşmaya başlıyor topluluk için. Büyük ihtimalle okuldaki çoğu topluluktan daha fazla borcumuz var ama düzenli bir ödeme planımız olduğu için veterinerler de hani sokak hayvanlarıyla ilgilendiğimizi bildiği için bu şekilde bize bir tolerans veriyorlar aslında. Her ay Coffee Lab etkinliğimiz var diğer üniversitelerle yaptığımız ya da her dönemlik seminerlerimiz var bilinçlendirme amaçlı yaptığımız. Her ay yaptığımız kermes zaten okul tarafından biliniyor. Bu kermeslerde çeşitli yemekleri, tasarladığımız ürünleri satıyoruz. Aslında insanların okulda her gün gördüğü kedileri, köpekleri defter, magnet, takvim üzerine basarak şirin şeylerle onlar için bağış toplamaya çalışıyoruz aslında. Topluluk genel olarak bu şekilde yürüyor maddi olarak.
Aslında biz köpekçi değiliz. <laughs> Biz tamamen hayvancı bir oluşumuz. <laughs> Köpekler daha kampüste büyük olduklarından dolayı ve daha çok alanda bulunduklarından kaynaklı insanlar tek onlarla ilgileniyoruz sanıyorlar.
Kampüste şu anlık köpek ve kedi besliyoruz. Kedi beslemeleri 3'e ayrılıyor. Aşağı yurtlar, yukarı yurtlar, bir de bölümler. İkinci yurtta depomuz var. O depomuzdan çantamıza ne kadar kedi varsa ona göre mamamızı koyuyoruz. Onları gidiyoruz, besliyoruz. Köpeklerde şöyle, 3 tane temel sürümüz var. TBT sürüsü, merkez sürüsü, bir de Demiraylar'da bulunuyor. Bir de ayrıyetten bireysellerimiz var. Bireysellerde Faik Hızıroğlu'nun orada var veya işte merkeze dağınık şekilde bulunuyorlar. Kendileri gezgin oluyor bazıları. Merkez sürünün beslemeleri genellikle mama ile oluyor. Bazen bize Tavko diye bir şirket çiğ tavuk sunuyor. Biz de onları alıp TBT veya merkez sürüye onlarla besleme yapıyoruz. Onun haricinde merkez sürü temel olarak mama ve yoğurtla besleniyor. TBT sürüsü ve Demiray sürüsünde şöyle bir durum var. TÜBİTAK Uzay bize hafta içleri kendi yemekhanelerinden kalan artıkları bizim özel bir kutumuz var. Yani çöp kutusunun yanında bir yere koyuyorlar. Onunla besleme yapıyoruz. İşte 3 gün TBT, 2 gün Demiray veya tam tersi şeklinde oluyor. Yemekhanede bazen tavuk çıktığı zaman biz onları, siz görüyorsunuzdur zaten, poşette bekleyen öğrenciler oluyor. Onlar genellikle biz oluyoruz. Onları topluyoruz. Kendi dolaplarımıza saklıyoruz ve beslemelerimizde kullanıyoruz. Genellikle yürüyüşler az gerçekleşiyor. Yani merkez sürüyü mesela sabah 6'da çıkarıp belli bir kendi bir yürüyüş noktaları var. Oralara götürüyorlar. Mesela TBT ve Demiray sürüsünü biz sürü kavgaları gerçekleşmeyecek şekilde işte Yalıncak'a götürüyoruz. Orada biraz işte su görüyorlar, eğleniyorlar.
Bizim kampüsteki köpeklerimiz biraz heyecanlı köpekler ve oyun oynamak için aslında insanların üstlerine doğru koşabiliyorlar. Ama öyle bir durumda eğer tasmalı bir köpek görürseniz çok hani çekinmenize gerek yok. O köpekler zaten oyun oynamak için gelmiştir. Böyle bir saldırı durumuyla karşılaşırsanız, sizi ısırırlarsa falan bize yine sosyal medyalarımızdan ulaşabilirsiniz. Biz o köpek hakkında gerekirse o köpek eğer ısırma vakası olan ve olmaya devam edecek bir köpekse ya kalıcı ya da geçici bir şekilde kampüsten uzaklaştırıyoruz.
Hobiniz bile varsa ve zaten hayvanları seviyorsanız ve toplulukta yer almak istiyorsanız her zaman sosyal medyadan bize ulaşabilirsiniz. Farklı görevler alabilirsiniz. Bence bu toplumun bir parçası olmalısınız.